İşte hocalar diyor ki bana "Gayet iyisin, düşündüğümüzden daha iyisin, işte iyi bayağı yaptın" falan diyorlar. Ezgi de bana diyor ki sana motive vermek için herkese söylüyorlar ama <laughs> sadece sana değil de <laughs> herkese söylüyorlar. <laughs> Hemen şey yapma.
Buraya bir okçuluktan bir abimizin <laughs> tavsiyesiyle geldik.
Önce Ezgi başladı. Sonra bir gün karar aldım. Dedim ben de başlayacağım. Hazır Ezgi gelmişken birlikte yapalım. İş sonu, okul sonu çok yorgun oluyoruz. İster istemez motivasyonumuz çok düşüyor, stresli olabiliyoruz. Ama buraya o şekilde girip o kadar mutlu bir şekilde çıkıyoruz ki böyle pamuk gibi çıkıyoruz. Ezgi'ye ekstra bir laf dökmemiş oluyorum. O ergenliği çok rahat geçirmiş oluyorum. <laughs> Buranın benim için farkını şöyle söyleyebilirim. Hocalar çok ilgili, tam anlamıyla profesyonel pitilik yapıyorlar. Sürekli yanındalar, hareketini takip ediyorlar. Yanlış hareket yapmak imkansız neredeyse. Sürekli onların takip içinde olmaları da güzel bir motivasyon veriyor. Hareketi güzel öğreniyorsunuz. Ortam çok sıcak. Herkes eşiyle geliyor, çocuğuyla geliyor, anne kız geliyor. Bunlar çok güzel. Güzel sohbetlerimiz oluyor, koşularımız oluyor. Çok değişik etkinlikler de yapılıyor. Yani onlar da gerçekten çok cezbedici. Motive edici birçok yarışma da yapılıyor. Tam bir sosyal yaşam, tam bir sosyal kültür diyebiliriz. Her şeyi burada sadece fitness aletlerini kullanıp gitme diye bir şey yok. Hani spor salonu mantığı yok burada. Bu da bizi çok mutlu ediyor açıkçası. Bizi bağlayan şeyler bunlar.